Ederiz Sırrı Bey.
Estağfurullah efendim.
Süper. Tamam.
Eskiyi iade edelim.
Evet. Arkadaşlar, Mesut Tim'i tanımayan var mı aramızda acaba?
Şu arkadaş tanıyor.
Ha.
Genç arkadaş tanıyor.
Evet.
Ben de tanımak istiyorum.
Evet, Mesut Bey lütfen.
Şimdi aramızda çok değerli edebiyatçı, şair arkadaşlar var. Ama iki de matematik öğretmeni var. Şimdi birazcık matematik yapacağız.
3 bile sayılır.
20. <coughs> yüzyılın sonlarıydı. Konak Belediyesi'nin daha kültür müdürlüğü yoktu, binası yoktu. Yani şimdiki Türkan Saylan Kültür Merkezi diye bir yer yoktu. Kıbrıs şehitlerinin Ege Palas Oteli'nin karşısındaki bir apartmanın birinci katında toplanmaya başlamışlardı. Gündüz Badak hocamız vardı, Serdar hocalarımız vardı, biri rahmetli oldu, Gündüz abimiz rahmetli oldu. Ondan sonra Tufan Yaşar Koçak, Yaşar Ümit, Tufan Atakişi vardı.
Yaşar Koçak vardı. Evet.
Yani bugünden 100 sene öncesinin 25-75 yıl sonrasında bir gündü. Bakın bugünden 100 sene öncesinin 75 yıl sonrası. Nurhan Hanım bu hesabın içinden çıkabilir, Emine Hanım bu işin içinden çıkabilir. 20. yüzyıl sonları 1995 yılının Ekim aylarıydı. 26 sene önce bugünlerde İzmir İzmir Kent Kültürü Dergisi'nin toplantıları yapılıyordu. Ve kapak resmi mimar sanırım Gürhan Tümer'in çizdiği İzmir İzmir Kent Kültürü Dergisi 0. sayısı. Emine Hanım'la o zaman o günlerde orada tanışmıştık. Tam 26 yıl önce bugünlerde. Hikayeyi duymadı, şimdi tabii şaşıracaktır. Hikaye doğrudan sizle ilgiliydi. Tekrar edeyim. Bugünden
Oraya ben bir parantez açmak istiyorum. O günlerde böyle gidiyoruz, belediye otobüsünde rast geldik. Çünkü Karabağlar'da oturuyor. Kalabalık otobüs. Oturuyormuş. Ben böyle geri gidince beni gördü. Aa hocam dedi, tabii tanıştığımız için orada. Buyurun oturun dedi. Ben oturdum, o ayakta. Sonra karşımda yer boşaldı. Dedim buyurun oturun. Bana hayallerinden söz etti. Bugün o hayallerini gerçekleştirişini görüyorum ben. Atatürk Çocukları Kütüphanesi'ni duymuşsunuzdur. Kaçıncısı?
ama oraya gelmedik daha. Biz geçen yüzyıldan bahsediyoruz şimdi.
Ha, gelmedik mi? Ha.
Bakın, sizle tanıştığımız günü anlatıyorum. Bugünden 100 sene öncesinin 75 yıl sonrası 1996 yılı Ekim ayı İzmir İzmir Kent Kültürü Dergisi'nin 0. sayısının hazırlığı.
Evet, evet,
Kapak resmi Mimar Gürhan Tümer'in çizdiği bir derginin mavi kapaklı bir şey.
evet, evet.
Daha sonra üredi, aramızdan ayrılanlar oldu. Daha sonra Tufan Atakişi hem İzmir İzmir hem de Karşıyaka Karşıyaka olarak çıkarmaya devam etti. O yıllarda ben tabii sanatla öylesine sadece seyirciydik, işlerine girmeye çalışıyorduk, omuz atıyorduk, kapıdan yer açmaya çalışıyordum kendime. Geçmiş 26 yıl ve 26 yıl sonra tekrardan burada buluştuk diyeyim. Emine Hanım'ın dediği <clears throat> olay da 2003 yılında, 2002 yılı, 2001-2002 yılında Karşıyaka'ya Yaşayan Karşıyaka diye bir kültür sanat dergisi çıkarıyordum. O dönemde Konak Belediyesi Kültür Müdürü Salim Çetin'di. Derginin bir sayısını ya Salim Bey'e götürdüğümde ağırlıyor, sohbet ediyoruz. Kapıdan birisi başını uzattı. Recai gel dedi, seni birisiyle tanıştırayım. <clears throat> Recai Şeyhoğlu tanıştıracağı kişi.
Şey oldu, tanırsınız.
Annesi dil kökü kanseri olmuş. 2002 yılı Kasım ayında Bergama Hacı Hamzalar'da bir tane onun adına kütüphane kurmuş. Mesut'la tanış, sana faydası olur dedi. Tanıştık, konuştuk. Karşıyaka, Yaşayan Karşıyaka Kültür Sanat Dergisi'nin arasına A4 boyutunda bir insert koydum. 1000 tane basıyordum. 48 sayfalık dergi. Kuşe kağıt, neredeyse tamamı renkli ve ücretsiz olarak dağıtıyordum. Para gani o zaman tabii yani. Nereden istersen para buluyordum gani. Dağıtıp duruyorduk. Ve o bir aylık, 2 aylık süreçte yaklaşık bir kamyon kadar kitap topladık. Arka arkaya topladım diyeyim daha doğrusu. Karşıyaka dergisini okuyan insanlar, duyarlı insanlar vasıtasıyla. Recai hocamıza verdik. Ondan sonra arka arkaya bir günde 4 tane kütüphaneler falan açıldı. Yekta Güngör Özden falan geldi vesaire. Nihayet 16 Mayıs <clears throat> 2006 yılında Recai Şeyhoğlu ile yolumuz ayrıldı. Bölündük, çoğaldık. Ben yazdım. Zaten küçüklükten beri insanları kitap okumaya yönlendiriyordum. Okuduğum kitapları paylaşıp duruyordum. Bu işi sevdim dedim. Ben de köylerde kütüphane açayım. Ama ilk kütüphaneden itibaren kendi adıma, anne babamın adına değil, bir tek isim adına açmaya başladım. Atatürk Çocukları Kütüphanesi. İlk derneği kurduğumuz tarih 12 Eylül 2006. Böyle bir tarih üzerine herhalde bütün karanlıkların üzerine kapatmak için böyle bir tarih denk geldi. Uzun süreçte sözde dernek vardı ama tek başıma devam ettim. 1 lira aidat, kimseden aidat almıyordum. Kitapları topluyorum, depoluyorum, tasnif ediyorum. Kütüphane açılacak yerin belirlenmesi, kitapların ulaşımı, orada rafların yerleşimi, etiketlenmesi, açılış organizasyonu, milletin aracının ayarlanması, orada karnının doyurulması, bunların hepsini tek başıma yapıyordum. Son dönemlerde de <clears throat> o kötü yere hemen atlayayım.
Evet, atla.
Kötü bir dernekleşme süreci oldu. O hesaplaşma hala devam ediyor. Ve kısmet olursa 10 Aralık <clears throat> 2021'de Türkiye genelinde açacağımız 47. Atatürk Çocukları Kütüphanesi. Büyük bir ihtimal Aliağa'da açılacak. <clears throat> Bu kütüphanenin bir özelliği var. 10 Aralık 2016 yılında Beşiktaş-Bursa maçında biliyorsunuz kanlı bombalı saldırı oldu, hain saldırı. 39'u polis, 8'i sivil, 47 kişi şehit olmuştu. 39 polislerin hepsi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün 47. tim elemanlarıydı. O tarihten sonra Kurtuluş Savaşı'ndaki 57. Piyade Alayı gibi 47. Tim ismini Emniyet Genel Müdürlüğü kullanmıyor.
Ve o şehit babaları, şehit ailenin temsilcisi, bir tanesi de ölen polislerden 24 yaşındaki Emre Horoz, 6 aylık ikiz kızları var. Şu an 5,5 yaşındalar. Babası Mustafa Horoz'la görüşüyoruz. Onlar adına bir kütüphane açacağız. Aliağa'da Atatürk Çocukları Tim 47 Kütüphanesi. 47. kütüphane olacak. Tim 47 adına açılacak. 47 kişi şehit olmuş. Büyük bir ihtimal 10 Aralık galiba Cuma gününe denk geliyor. 3 gün öncesinde de benim doğum günüm, 47 yaşına basıyorum. Son cümle yalan tabii, orayı biraz. <laughs> Emine Hanım'ın demek istediği kütüphane çalışmaları bu. Tamamen
Ama işte o zaman daha yani çok eski, çok eski benim bu dediğim. Ben henüz öğretmenim, emekli olmamışım. O şeyde tanıştık tabii, çok önceden tanışık olduğumuz için o otobüste rast gelince oturduk ve hayallerinden bahsetti. Ve ben şu anda onun bu hayallerini gerçekleştirişini görüyorum. O kütüphane açılışlarını bilmiyorum, aramızda Süreyya ile katıldık. Bayağı Nüket, evet Yusuf Kenan, Makbule arkadaşlarımız.
Kenan.
Yani katılanlar var, biliyorlar. Evet Mehmet Ali, biz çok katıldık. Yani gerçekten inanılır gibi değil başardıkları. Ama hepsinin ötesinde o kadar kitap orada kalıyor zaten mecbur o kitapların arasında gecesi gündüzüne karışmış. Kolay değil onları kategorize etmek, tasniflemek. Müthiş bir emek. Ben çok saygı duyuyorum. Aynı zamanda da çok güzel şiirleri var.
son bir iki gelişmeden bahsedeyim. Şimdiki ekibimiz İzkitap, İzmir Kitap Gönüllüleri bir oluşumumuz var. İçimizde emekli profesör doktorlar var, ADD yönetiminde olan insanlar var. Türkan Saylan'la çalışmış Münevver Varol var, emekli bir öğretmen, İzmir'de şu an. Şimdiki başkan Profesör Doktor Ayşe Türken'in arkadaşı. Ve onlara bir şey önerdim. 1,5 senedir Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği burs veremiyorlar. Somut hiçbir şey yapamıyorlar. 2022'den itibaren belki onlarla birlikte Atatürk Çocukları Kardelenler Kütüphanesi Türkan Saylan anısına diye açacağız. Özellikle burs verdiği öğrencilerin yoğun olduğu illerde, ilçelerde bunu açacağız. ADD seçimlerini yine kaybeden Türker Ertürk Paşa'mız vardı. Ona proje ulaştı. Belki onlarla bir çalışma içine girme durumumuz var. Yani baya baya 2022'den itibaren hızlandıracağız. Benim hedefim 7500 köy kütüphane kurmakta ama bireysel olarak ya da çevremizdeki bir avuç insanla bunu yapamayacağımız mutlak bir şey. Ama duyarlı insanları, Türkiye genelinde duyarlı insanları bu işin içine çekebilirsek çok kısa sürede bu işler rahat rahat gerçekleşebilir. Ki böyle bir devirde bunları yapmak da gerekir. Emine Hanım.
Alkışlıyoruz.
Bu kadar konuştuktan sonra Emine Hanım dedi, o şiirimsilerden bir tanesini söyleyeyim, aklımda kalanlardan. Bir şiirin devamı gibi bir şey zaten bu. Sus dediler, karanlıkları aydınlatıyorsun. Susmadım, susmayacağım, susturamayacaklar. Ne zaman ki karanlıklar aydınlanacak, o zaman belki. Ne zaman ki Türkiye'nin bütün köylerine Atatürk Çocukları Kütüphanesi kuracağız, o zaman belki.